Yeni videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Şehrin ikinci bölümü. Evet. Arkadaşlar şehrin Minecraft Pro'su burada.
Evet. Evet, Minecraft Prosu.
Oğlum sen ne biçim su Aşağı.
Prosu.
Aşağı neydi? Bu evi ya e, neydi? Vazgeçtik yapmaktan. Evet, bu evi vazgeçtik.
Evet, ben de burada yaşamaya karar verdim.
Evet arkadaşlar. Minecraft Pro'su benimle yaşayacak. Gördüğünüz gibi.
Havuzu da var. Keyfi.
Arkadaşlar bakın üç tane havuz. bir, iki, bir de üç.
O atlarımız da var değil mi?
Arkadaşlar.
Gö- gösterelim. Senin atın bu arada kaçmamış.
Bak bak benim atım burada ha.
Benim atım da burada he.
Arkadaşlar onun atı burada, benimki ise burada.
Orada. İşte bu. Aşağı evimizi tamamlamadık daha. İçine.
Evet, daha içini yapacağız.
Evet arkadaşlar. Yağmur yağıyor, durdurur musunuz?
Tamam, ben durdururum. Ya hiç hava neydi? Yağmuru durdurmasını bilmiyorum.
Abi kanlıya geçelim mi?
Survivor'ım demek istedin. Hayır, şimdi geçmeyeceğiz. İlk önce şehri tamamlayacak. Ya evet, çok uzun sürecek biliyorum arkadaşlar.
Hepsini tamamlayacağız.
Bazenleri bunun bölümlerini çekmeyerek şehri tamamlamaya çalışacağım.
Evet. Biz de biz hepimiz tamamlamaya çalışacağız. Evi de. Bu evi yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar benim en sevdiğim yeşille onun en sevdiği neydi?
Sarı renk.
Sarı renk ile hop. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim renk yeşil. Sizinki ne? Yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, yorumlara yaz.
Arkadaşlar bir de çaktırmayın. Buraya ne koydum görmüyorsunuz. Görmüyor şu anda.
Ne? Yatak mı var?
Arkadaşlar oraya ne koydum ya?
Bana da koy. Bana da koy.
<coughs> Arkadaşlar Efsane oyuncu. <coughs> Ne yapıyorsun ya? Efsane oyuncu yapma.
Ne yapıyor bu?
Her yere şey sıkıyorum.
Hayır, sinek öldürücü.
Lan bu sinek öldürücü değil.
Değil, o sinek öldür.
Bu, bu gül kokan bir şey işte.
Hayır, kötü kokuyor.
Ağzıma sıktın, ağzıma.
Benim de var.
Hayır, bu gül kokuyor şey yani her yerin güzel olma.
Oğlum ben yedim.
Ay bu arada Minecraft Minecraft'ta değil yani.
Bana sen koy.
Gerçek hayatta yaptı. Gerçek hayatta işkence mi? <coughs> Evet. Ya sonucunun yaptıklarına baksana. Oy.
Ağzım bitti ya.
Arkadaşlar
Etiket alıyor.
evin içini yapalım. Geliyorum. Ama ilk önce havuza gireceğim. Buradan bu havuza atlayacağım.
Oğlum ya.
Lan atlayacağım. Hayır atlamayacağım dedim. Evet atlamayacağım dedim. Oğlum mal mıyım lan ben? Oradan buraya atlamak ne demek oğlum? Ayağımı kırarım lan.
On ayak kırmak demek değil.
Hop. Buradan düştü mü? Buradan atlıyorum ve videoyu durdurup evin içini yapıyorum.
Çok çok. Çok yapar.
Ben de ne güzel bir atlayış bekliyordum. Ayağım buraya çarptı, lak diye suya girdim. Ayşe evet. Ayşe suya giriyorum. Sudan çıktığımda ev hazır olacak. Arkadaşlar bu arada videoya tam giriş yapamadım.
Evet.
Bayağı bir kötü neydi? Kötü bir giriş yaptım.
Sen arkama bakar mısın?
Özür dilerim. E, Elytra niye giydin?
Sana ne? Oyuna girince ev sahibi olacak.
Ayşe bu arada bana Can demesi, Ayşe dün adımı zaten öğrendiniz. Can diyebilir.
Evet Can diyebilirsiniz. Bana da Murat deyin ya. Ya da Minecraft prosu.
Arkadaşlar video durduruyorum. Ve ev hazır.
Ev yapıp geliyoruz.
Boğuluyorum lan. Hadi acele video durdurmalıyım. Boğuldum. Benim benim bu benim atım.
Bu benim.
Lan bu benim de hatırlamıyor musun?
Lan evet lan benim çiçeklerin yanında.
Hatırlamıyor ya, benim diyor ya. Bu benim atımdı.
Benim. Şaka şaka senin.
Evet arkadaşlar aramızda tartışma çıktı. Bu benim atım diyor. O da benim diyor. Allah'ım ya sen, sen atlarının neydi?
Nasıl sen? Benim çiçek.
Ayakları, senin atların ayakları beyaz bak, benimki siyah, altına bak.
Görüyorum.
Gördün mü?
Kaçacak da az kala atı.
Evet arkadaşlar biz evi tamamlayalım. Buraya mutfak yapacaktık, o yüzden burayı böyle kapatacağız.
Evet bakın. Evet kapat. Sen kapat.
Arkadaşlar bu arada her gün yağmur yağıyor ve ben de durdurmak zorunda kalıyor.
Durdu lan yağmuru.
Bunun sayesinde ben bu map'i değiştirebilirim. Her gün bak. Bak Minecraft'ın birinci gününde yüz tane yağmur yağıyor ya. Ben de durduruyorum her gün ya. Şansıma bak. Ne biçim bir neydi? Ne, ne biçim bir map karşıma çıktı. Ee, yatakta zıplıyorum.
Evet ya. Benim de yatağım var burada.
Bak benim tam zıplamalık renginde. Ye. Ben gece mi? Her gün gündüz yaptım.
Niye? Her gün gece yap. Her gün.
Her gün gece mi?
Şaka şaka.
Uyuma hiç bitmez. Tamam, her bir de her gün gece diye bir şey yok.
Gece gündüz yap.
Keşke her gün gece diye bir şey olsaydı.
Evet.
Ayşe. Ben sana ne dedim? Mutfağın kapıları olmayacak.
Niye?
Mutfağı öyle yapmak istiyorum ben.
Bana ne, ben öyle yapmak istemiyorum o zaman.
O zaman olacak ama her gün açık duracak.
Allah belanı versin. Niye açık duruyormuş? Kapat.
Senin kafanı kırarım. O kafan var ya, senin kafanı kırarım lan.
Kapı.
Oh toprak çok güzel. Ben uyuyacağım toprağın üstünde.
Tamam, her gün açık. Hayır, çünkü bizim de mutfağın her gün kapısı açık oluyor. Ben de kapısız yapmak istedim. Aynı bizim. <laughs>
Ya niye kapatmıyorsun?
Arkadaşlar.
E mutfakta var yemek olsaydı. Ben açık.
Sen git mutfağın içine az da ocak.
Bana ne sen koyacağım?
Tamam evet sen git. Sen git bir. Bak kapıyı kapatıyorum. Güzel mi güzel değil mi diye bakacağım.
Bana ne ben?
Sakın bu camdan bakma bak. Gel bak. Gel bak bu camdan. Gel merdivenlerin olduğu cama gel.
Tamam tamam. Biliyorum biliyorum orayı da.
Oradan bakarsan ağzını burnunu kırarım. Arkadaşlar orada korkutacağım.
<laughs> Korkmadım. Ben camdan baktım seni onu taktığını.
Ha. Ya korkutma planımız boşa gitti ya. Evet. Arkadaşlar ben onu korkutacağımı sanmıştım. Esra da gülüyor. Bir film çıkmış ona gülüyor arkadaşlar. Niye gülüyorsun oğlum sen lan?
Hani televizyon onun ekranı çıkıyor ya, orasında çizgi ba, ba, şey o erkek başını kaldırınca gözleri böyle büyük oldu, o yüzden.
Tam anladım. Lan evi kırdım. Mutfak gitti. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Mutfak gitti. Mutfak gitti. Ama bunun bir farklı koydum ya. Hop, tamam. Hmm. Allah be, ödüm koptu lan.
<laughs>
O neydi lan? Çık lan, çık lan mutfaktan.
İşte böyle korkuturlar. Sen beni korkutursan ben de işte böyle korkuturum.
Sen bana bakmıştın, ben sana bakmadan ödüm koptu oğlum.
Bana ne ya?
Oy oy.
İşte böyle ödü korkuturlar.
Evet arkadaşlar mutfağı tamamladık. Şimdi salonu yapacağız. Video çok uzun sürmesin, hemen yapacağım hemen.
Yap.
Evet.
Bana ne?
Salonu her yer cam ya. Televizyon nereye koyacağım? Neden televizyonsuz yapacağım?
Niyemiş?
Hop.
Ben televizyon severim vallahi.
Evet. Ama olmayacak. Modla koyacağız o televizyonu, modla.
Mod lan, mod çok pis.
Ben tabela bulup geliyorum. Sadece tabelanın ismini bilmiyorum. Tabela bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar annemler geldi. Şimdi böyle bunları koyarsak arkadaşlar bitecek zaten. Şimdi arkadaşlar bunları da koyalım. Hop. Evet.
Tabela lazım tabii ki.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim.
Ne?
Umarım... Lan camı kırdı. Arkadaşlar evin hepsini kırdım. Maalesef. Ben düzelteceğim videoda sonra. Arkadaşlar bay bay.
Bitirdik de.
Hoşçakalın.
Bitirdik.
Evet. Hayır lan bitirmedim. Videoyu bitirdin mi diye soruyor. Evet. Bu kadar. Evi az kal az kaldı zaten. Lan şurasını da zor düzelteceğim. Bay bay.